Çok kıymetli anne babalar, hepinize merhaba. Çarpım tablosu ilkokulda bulunan birçok öğrencimizin maalesef korkulu rüyası halinde. Neden? Çünkü büyük sayılarla çarpma özellikle çocuklarımızı oldukça zorluyor. Çarpım tablosunun haliyle de oturup ezber yapmak istemiyorlar. Hele de günümüz teknoloji nesli oturup ezber yapmayı hiç istemiyor. Küçük işlemleri, küçük sayıları birbiriyle çarpmayı ritmik sayma yaparak yapabiliyorlar. Fakat iş büyük sayılara gelince işte orada her şey değişiyor. Çocuklar yapabilecekleri kolay soruları bile sırf büyük rakamlarla çarpma işlemi var diye ya boş bırakıyorlar ya da kafadan yapmaya çalışıyorlar ve yanlış yapıyorlar. İşte şimdi sizlere bunun önüne geçebilmek adına çok pratik ve çok kolay bir yöntem söyleyeceğim. Bu yöntemimiz yalnızca büyük rakamları birbiriyle çarpmayla alakalı. Birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler çarpım tablomuzda öğrencilerimizin hemen hemen çoğunun bildiği kısımlar. Bilmeseler bile veyahut da şaşırsalar bile ritmik sayma yaparak bu kısmı hemen halledebiliyorlar. Neden? Çünkü rakamlar küçük. Peki rakamlar büyüyünce ne yapacağız? İşte şimdi ona bakalım. Öncelikle 9'lardan başlamak istiyorum sevgili anneler babalar. 9'ları nasıl yapıyoruz? İki elimizi kaldırıyoruz. Yani 10 parmağımız görünüyor. Diyelim ki 9 kere 2'yi çarpacağız değil mi? Yalnız 9'larla hangi sayıları çarparsak çarpalım, 9 değil de çarptığımız diğer sayıyı baz alıyoruz. Şöyle ki 9 kere 2 dedik değil mi? Hemen ne yapıyorum? Sağ elimden ikinci parmağımı kapatıyorum. Bakın kapattım. Daha sonra kapattığım parmağımın yanındaki açık olan diğer parmak onluk oluyor. 10. Diğerleri de birlik oluyor. 10. Kaç tane birliğim var? 8. 9 kere 2, 10, 8. Gördünüz mü? Ne kadar pratik. Birkaç örnek daha yapalım değil mi? Diyelim ki 9 ile 4'ü çarpalım. Parmaklarımızı açıyoruz. 9 kere 4. Dördüncüyü kapatıyorum değil mi? Kapattım. Kapattığım parmağımın sağ tarafındaki, bana göre sağ taraf, size göre sol tarafındaki 3 parmağım onluk oluyor. 10, 20, 30. Diğer parmaklarımda birlik oluyor. Burada da 6 parmağım var. Burada da 6 parmağım var. Yani 6 tane birlik demek 36. 9 kere 4, 36. 9 kere 5'e bakalım. Parmaklarımızı uzatıyoruz. 5. parmağımızı kapatıyoruz. Evet, bana göre sağ tarafta kalan parmaklarım onluk. 10, 20, 30, 40. Geriye 5 parmağım kaldı. 45. 9 kere 5 kaçmış? 45. 9 kere 3'e bakalım canlarım.
Parmaklarımı uzatıyorum. Üçüncü parmağımı ne yapıyorum? Kapatıyorum. Evet, sağda kalan parmaklarım onluk oluyor. 10, 20. Geriye kalan parmaklarım birlik oluyor. 7 tane de parmağım var. 9 kere 3 kaçmış? 27. 27. Rakamlarımı biraz daha büyütüyorum ve diyorum ki 9 kere 7 kaçtır? Hadi bakalım. 10 parmağımı gösteriyorum. 7. parmağımı kapatıyorum. Bana göre sağdakiler onluk oluyor. 60, 1, 2, 3. 63. Neden? Çünkü sağdakiler onluktu, soldakiler birlikti. 63. Bakın 9 kere 7'yi çarptığımda 63 olarak bulabiliyorum canlarım. İşte gördünüz mü? 9'ları böyle çok pratik ve kolay bir yöntemle tabloyu asla ve asla ezberlemeden, ritmik saymayı hiç yapmadan bulabiliyoruz. Peki 6'lar, 7'ler, 8'ler nasıl yapılacak? Dedim ya 1'leri, 2'leri, 3'leri, 4'leri, 5'leri öğrencilerimiz biliyorlar. Zorlandıkları kısım ise 6, 7, 8'ler oluyor. 9'ları zaten gösterdim. Ellerimi bu sefer şu şekilde tutuyorum. Parmaklarım birbirine bakacak şekilde canlarım. 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar diye gidiyor bunlar. Ama 9'ları biraz önce ne yaptık? Bahsettik. O yüzden diğer rakamları birbirini nasıl çarpıyoruz onu göstereceğim ben şu an canlarım. Diyelim ki 7 ile 8'i çarpmak istiyorum değil mi? Bir elimden 7'yi seçiyorum, bir elimden 8'i seçiyorum. Hani demiştik ya 6'lar, 7'ler, 8'ler diye. 7'yi seçtim, 8'i seçtim. Bunları çarpıştırıyorum. Evet, 7 kere 8. Bu çarpıştırdığım parmaklarım ve altta kalan parmaklarım onlukları ifade ediyor. Kaç tane parmağım var? 5 tane, yani 50 demek. Daha sonra yukarıda kalan parmaklarımı birbiriyle çarpıştıracağım. Nasıl? Bakın burada 3 parmağım var. Burada 2 parmağım var. 3 kere 2, 6. 50 burada vardı. 56, 56. Yani 7 kere 8 işlemimizin cevabı 56 olmuş oluyor canlar. Alttaki onlukları sayıyoruz. Üsttekileri de çarpıp alta eklemiş oluyoruz. Bu yöntem üstteki rakamlar küçük olduğu için, alttakiler de onluk olduğu için daha çok işimize yarıyor. Başta size belki biraz karışık gelebilir ama bu videoyu birkaç defa izlemenizi ve kendi ellerinizle pratik yapmanızı size tavsiye ediyorum. Görün bakın, ezber yapmadan, ritmik saymayla uğraşmadan parmaklarla çarpma işleminin ne kadar zevkli olduğunu görmüş ve anlamış olacaksınız. Hadi gelin bir örnek daha yapalım. 7 kere 7 işleminin cevabını bulalım. Evet, burada 7'yi buluyorum, burada da 7'yi buluyorum ve ne yapıyorum? Çarpıştırıyorum. Bakın aşağıda çarpıştırdığım parmak ve artı 2 parmakla birlikte 4 onluğum oldu. 40 oldu değil mi? Şurada 3 parmağım kaldı, burada da 3 parmağım kaldı. 3 kere 3, 9. 49. 49. 7 kere 7'nin cevabı neymiş? 49. Gördünüz mü? Ne kadar pratik. Bir tane daha örnek yapalım. Bu sefer de ne diyelim? 6 kere 8 diyelim. Hemen 6 ile 8'e bakıyorum. Evet. Şu parmağımdan 6'yı seçiyorum. Buradan 8'i seçiyorum ve bunları Çarpıştırıyorum. 6 kere 8. Bakın burada kaç tane onluğum olmuştu oldu? Altta 2 tane parmak, 2 de çarpıştırdığım 4 onluk. 40 oldu yani burası. Üste bakıyorum. Burada 2 var, burada 4 var. 2 kere 4 8'dir. 40 da aşağıda vardı. 48, 48. 6 kere 8 48. İşte canlarım, gün geçtikçe yeni yöntemleri, yeni pratik yolları matematikte ve diğer derslerde öğreniyoruz, kavruyoruz ve bunları sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz canlarım. Bu yöntemle emin olun çocuklarımız daha çok rahat edecek. Ama şurada tekrar hatırlatmak istiyorum. Birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler. Bunları çocuklarımız ritmik sayma yaparak çok rahat bir şekilde bulabiliyorlar. Veya çarpım tablosunun ilk adımları, ilk basamakları olduğu için daha kolay bir şekilde öğrenebiliyorlar. İş büyük sayılara geldiği zaman değişiyor. İşte bu yöntemle de çocuklarımıza büyük bir kolaylık sağlamış oluyoruz. Evet anneler, babalar, başka yöntemlerle başka videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Bizleri takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı ve bu videoları beğendiyseniz gerçekten beğenme tuşuna basmanızı rica ediyoruz. İstiyoruz ki birçok anne babanın, birçok yavrunun yüreğine su serpelim. Onların sıkıntılarını gidermede bir vesile olalım. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun.